Arkadaşlar evet. Uzun bir zaman oldu.
Öyle mi?
Evet.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Merhaba ahbap.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Buralarda bir banka vermiş. Nerede acaba?
Hangarın içine de bakalım adamım.
Geç ben şunun üzerine çık. Düşeceksin ya. Gel şöyle.
Hop hop.
<laughs>
Al işte evine girmeye çalışmış. Yürü.
HAVALANDIRAYIM şöyle ya. Üf. Ama kadar var.
Sağ ol dedi.
<laughs>
Şöyle söylüyor.
Hocam, hocam ben de geleyim. Ben de geleceğim hocam.